Yükselen binalarla daralan sosyal çevre arasında sıkışıp kalmış, çevrendeki insanlarla etkileşime giremediğinden yalnız mı hissediyorsun? Hele bir de yeni taşınmışsan, yaşam alanının çevresinde ne nereden alınır, temizlikçi, bakıcı, tamirci gibi ihtiyaçlara nasıl güvenli bir çözüm bulunur bilemiyor musun? Pandemi zaten yeterince hayatımızı daraltmışken yalnızlık hissi seni korkuttu mu? Öyleyse Kapıyı Tıklat, sana özel fırsat, ayrıcalıklar ve dayanışmayla dolu renkli dünyasını sunmaktan gurur duyar. Yaşam alanına özel uygulamanda Kapıyı Tıklat ailesinden onlarca komşunla tanış, onlarla dayanışma kur ve sosyalleş. Evde film izlemek sinema tadı vermiyor mu? Tek tıkla film arkadaşı aradığını komşularına haber ver. Hay aksi, son anda malzemede bir eksiğin mi çıktı? Hemen bir gönderi paylaş ve yardımsever komşularına ulaş. Sanal mağazada ikinci el ilanı ver ve satılık eşyalarına yakın çevrende alıcı bul. Kapıyı Tıklat'ın anlaşmalı olduğu onlarca işletmeden ayrıcalıklı indirimler kazan. Aidatın günü geldiğinde uygulama üzerinden tek tıkla öde. Yönetim duyurularını takip et. Bu kadar yoğun temponun arasında bir de etkinlikleri aklında tutma. Yalnızca bildirimlerini kontrol et. Sitende olumsuz durumlarla karşılaşınca bu durumu bildirmek için fotoğraf çek ve sorunu tarif et. Site yönetimi hemen ilgilensin, teknik destek gelsin. Ansızın başına gelen talihsizlikler canını sıkmasın. Tek tıkla uzman yardımı al, ihtiyacın olan tüm hizmetlere ulaş. Bakıcı, temizlikçi, tamirci gibi her tür ihtiyacına en uygun ve güvenli çözümü bul. Kaybolan kedini köpeğini duyur, komşuların bulmana yardım etsin. Profil bilgilerini doldur, mesleğine göre komşularınla ticaret yap, para kazan. Akıllı ve sosyal bir yaşam alanında yaşamanın ayrıcalığını hisset. Paylaş, eğlen, kazan ve güzel yaşa. Kapıyı Tıklat, yeni nesil komşuluk.